Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, Minecraft'ın son bölümüyle arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar önceki bölümde siz de izlediniz. Alperen sinirlendi öyle öyle. Ondan sonra...
Öldüğümden değil arkadaşlar. En sonunda arkadaşlar gitti. Dakika ve kendi yanına çekeceğine beni yanına çekti.
Aa evet arkadaşlar, ha, ondan. Doğru da.
Ahmet burada değil.
Arayacağız işte Alperen zor bulunuyor da arayarak. Arayacağız. Yapacak bir şey yok.
Bir yer kazmayacağız değil mi?
Yok, kazmamıza gerek yok. Buralarda bir yerler.
Ha, kapılardan bulacağız.
İyi. Niye? Dur bir dakika Alperen. Zor bulunuyor bu arada arkadaşlar.
Arkaya doğru gidelim bir de. Ahmet ben bu tarafa doğru gittim. Gel gel bu tarafa gel, herhalde burada.
Dur bir dakika, beni bekle.
Burada değil, yok.
Aa yok, ben şuraya gitmedim. Buralarda. Buralarda olabilir.
Bu ne?
Evet. Çok yaklaştık.
Nereden biliyorsun?
Çünkü buraya şey de gelmişti.
Oo Ahmet, Ahmet herhalde buldum.
Gel. Gel, ben bu... Cidden buldun mu? Sen bana doğru gel istersen de ben sana doğru geliyorum. Hadi geliyorum.
Oo bayağı aşağı iniyorum ben şu an. Bayağı bir kat indim, boşa indim.
Buldun mu, bulamadın? Yok. Orası şeymiş. Ben şimdi buldum da senin yanıma bir ışınlayayım. Yanlışlıkla kendimi işaretledim. Hı.
Heh, okey.
Gel şuradan bak, gel gel. Bak buradan geliyorsun. Şuradan. Hazır mısın? Ya şu suya gıcık oldum he. Arkadaşlar çok az kaldı ya.
Hani nerede? He şuradan gidiyor. Geliyorum. Arkadaşlar bende bir tek ok var. Şey bile yok ya. Ahmet kılıcın varsa bir tane atsana altını.
Ha, altın.
Arkadaşlar bu da ben yokken ne yapmış ya?
Arkadaşlar o videoyu izlediniz, sandıklardan, o sandıklardan ne kadar şey çıkmıştı.
Nether, Nether set çıktı mı?
Çıktı da biraz da çıktı, ben şey yaptım. Anladın sen. Azıcık çıktı. Bir tane sadece göğüslük çıktı.
Hı.
Devamını anladın sen. Anladın anlamasına da. Arkadaşlar nerede ya?
Bu Ahmet burada herhalde.
Abi sabahları gidiyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar yani çok uzun sürerse bu ne?
Ah sandık.
Bak böyle sandıklar var Nether'da. Sen gelseydin Alperen keşke.
Uy. Öldürdüm.
Ya arkadaşlar ya.
Herhalde burada.
İnşallah videoyu bitirebiliriz. Yoksa böyle olmazsa. Buraya girdin mi hiç?
Bilmiyorum ki.
Girmiş.
Arkadaşlar ya. Nedir şeyini bulmak neden bu kadar zor?
Şurada sandık var. Almışsın. Burada mı?
O, bu ne böyle?
Yanlışlıkla nedir şeyini kırıyormuşsun. Ama bu arada cidden zor.
Işık yandı.
Aa dur bir dakika geliyorum o zaman.
Ben ışık mışık koymadım bu arada, kendiliğinden yandı.
Sen nereye gittin ki Alperen?
Sen beni kendi yanına ışınla Ahmet. Burada bir şey yok herhalde.
Arkadaşlar biz bulamayacağız galiba. Kaybolduk bu arada ha.
Ahmet arkadaş, Ahmet istesen videoyu durdur.
Arkadaşlar videoyu durdurayım yoksa böyle olmayacak. Videoyu durdurayım, bulunca açarız. Arkadaşlar
Arkadaşlar bir saattir arıyoruz neredeyse. Ya Allah.
Arkadaşlar bu arada size bir şey açıklayacağım. Bulabilmek için Game Mode'a girdik, bu doğru. Arkadaşlar ama bayağı aradık yani, bu doğru. Değil mi Alperen?
Evet Ahmet, bende netherite gözü yok.
Bende var. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Sende ok var mı Alperen?
Arkadaşlar bende bir stack ok var yani. Bende hiç ok şey yok, blok. Aa yirmi iki tane varmış.
Aa, bu düşenden ya. Ya arkadaşlar şunu alırım. Bu arada yukarıda şeyler olacak, onların gözüne bakma. Anladın sen.
Biliyorum şeyi. Şey Enderman değil mi?
Hı hı.
Gözüne bakmadığım sürece zaten bir şey yapmıyor. Bir de vurmadığım sürece.
Alpen şeyleri patlatır mısın ha? Oraları patlatır mısın? Arkadaşlar niye burası böyle gözüküyor? Alpen bende de... Aa, sende de öyle gözüküyor. Dışarısı.
Bir saniye, ben kolsuz muyum? Neden atamıyorum? At.
Atam, atamazsın.
Ender at.
Arkadaşlar öldüm ya. Alim. Ay Alim diyorum Alperen.
Ahmet ben beceremiyorum nedense.
Bana atar mısın? Ben becermeyi deneyeceğim.
Bir saniye son bir kere deneyip salarım.
Arkadaşlar bu arada videoyu bir de durduruyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Ya bana direkt vuruyor lan. Gözüne bakmıyorum yine vuruyor. Bir tık daha yükseltsem. Nasıl ya?
Arkadaşlar şöyle bir... Arkadaşlar zormuş bu arada.
Arkadaşlar YouTube'daki gibi değil, izlendiği gibi değil.
Evet arkadaşlar doğru.
Ay birini daha attım. Ya nasıl vuruyor? Gözüne bakmıyorum ki.
Arkadaşlar ışınlayayım şöyle.
Işınlanmadım.
Bekle ışınlayacağım.
Sen yere mi bakıyorsun?
Havaya bakıyorum.
Benim lootum aşağı.
Yanlışlıkla şeye vurdum.
Ahmet şu korumalıyı nasıl yapacağız?
Vurursan. Alper şu bana vuranı halletsene bir.
Ben nasıl halledeyim? Nerede? Ay yukarı bak, sen yukarı baktın, yukarı bak, yukarı bak.
Ya arkadaşlar. Arkadaşlar. Size çok üzücü bir haber vereceğim. Arkadaşlar Alperen bu arada cidden game mode'dayım. Yapacak bir şey yok artık. Arkadaşlar Alperen nedir şeydeyken yanlışlıkla Alperen arkadaşlar yanıma çektim arkadaşlar. Arkadaşlar biz oyunu bitirdim sayalım ya. Arkadaşlar lütfen.
O ne oğlum öyle öyle olmaz.
Ya arkadaşlar. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Size çok özür dilerim. Bilerek yapmadım arkadaşlar. Hızla gitmeye çalışırken işte hızın arkadaşlar sonu böyle olur arkadaşlar. Siz hiç hızlı davranmayın.
Arkadaşlar sizin için o yeri tekrardan bulup tek başıma game mode'da da olsa halledeyim. Lütfen arkadaşlar, sırf sizin için. Bekleyin arkadaşlar, geliyorum. Arkadaşlar game mode'da da olsa bitireceğim dedim. Buldum arkadaşlar. Yani arkadaşlar kusura bakmayın Ahmet diyeceksiniz ki arkadaşlar biliyorum. Ee, diyeceksiniz ki e, Ahmet niye sen game mode'da bitiriyorsun, yalancı mısın?
Oynamayacağım
Diyeceksiniz arkadaşlar, ben biliyorum. Ama arkadaşlar cidden bilerek yapmadım. Sadece arkadaşlar şey için yapıyorum. Yani benim amacım arkadaşlar Minecraft'ı bitirmek hiç amacım değil. Siz görün diye yapıyorum, bu bir. İkincisi de arkadaşlar ya emek var ya. Arkadaşlar siz orada gidiyorsunuz. Birkaç bölüm izliyorsunuz, tam size de uzun geliyor biliyorum. Anlıyorum dersinizi ama biz burada kaç saat boyunca uğraşıyoruz. Alperen söylesin. Hatta bak arkadaşlar şu anda yarım saat boyunca uğraştık. Ne yalan atayım. Yarım saat boyunca uğraştık da. Neden ben böyle dedim arkadaşlar biliyor musunuz? Yarım saat boyunca uğraştık ama arkadaşlar biz ilk bölümden beri sayarsak kaç saat olduğunu anlarız arkadaşlar yani. İlk bölümden beri sayarsak yani. Böyle arkadaşlar. Şuradan şuradan.
O yatak
Böyle arkadaşlar öldürene kadar. Arkadaşlar cidden kusura bakmayın ben. Cidden hiçbir suçum yok da arkadaşlar işte. Sadece arkadaşlar siz görün diye cidden. Ee, yoksa benim amacım yok bu oyunu bitirmek diye. Hiç öyle bir amacım yok benim bu oyunu bitirmek diye ama siz görün diye. Yani arkadaşlar sırf siz görün diye hemen kesiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi yorumlara yazabilirsiniz. Ahmet Game Mode'u aldın da e, öldürüyorsun, botsun işte, beceremiyorsun. Arkadaşlar hiç alakası yok. Siz de gelin e, iki saat, hatta toplamda on iki saat boyunca deneyin. O zaman anlarsınız Game Mode'a girmek neymiş. Arkadaşlar lütfen, lütfen öyle yazmayın. Game Mode'a on iki saat boyunca uğraşmışızdır. Game Mode'a girmekte haklıyız. on iki saat boyunca uğraşmışızdır. Game Mode'a girmekte haklıyız yani arkadaşlar yani. Yani arkadaşlar şöyle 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 çok az kaldı arkadaşlar.
Ve son vuruş galiba. Arkadaşlar bir dahaki son vuruş oluyor. Arkadaşlar bu arada Alperen yanımda. Ben Discord'da değil Alperen diyeceğim bir şey var mı?
Yo, ne diyebilirim?
Ya arkadaşlar işte Alperen de sinirli o şeyden dolayı. Arkadaşlar bakın kaçıyor. Şimdi hemen bir bitirek şu oyunu. Ve arkadaşlar böyle parçalanıyor. Böyle. Ve bir sürü X P düşüyor. Arkadaşlar şuradan hayatta kalmaya atlayacağım. Ve buradan e, şöyle atladık mı oyunumuz bitiyor. Arkadaşlar benim game mode kullandım da arkadaşlar. Mecburdum, neden derseniz arkadaşlar çünkü uğraştık. İnanmazsınız Alperen'e söyleyin cidden arkadaşlar ya. Cidden. Arkadaşlar başka videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup bildirimleri tüm yapıp like atabilirsiniz arkadaşlar. Sırf bunun için game mode'a girdim, yoksa hiç girmezdim. Başka videolarda görüşmek üzere ve bay bay.